Şimdi stand up sözü verdik, stand up bekliyorlar ya. Esas anısı var. Onu özellikle anlatmıyor. Esas anısı, abla gel. Şahitlik yap. Hanımıyla beraber karı koca oynuyorlar. Çocuk da var. Ertesi gün de ablanın ağır bir sahnesi var. Bu deus tabii iki ay içinde azmış. Öyle bir yoklayıverem demiş. Abla da demiş ki öte gitle, çok stresliyim, yarın sahnem var. İtne uzak dur demiş.
Mahrem evi, hepimiz mahrem eviyiz. E, tabii özledik hanıma. Bir iki aydan beri sahnelerde orada burada e, birbirimizi göremez olduk. Aynı evdeyiz ama vakit bulamadık. E, biraz hafiften sokulduk. Git dedi, stresliyim bugün dedi. Sabah çekimim var dedi, beni rahatsız etme dedi. Ben de arkamı döndüm yattım sinirine.
Hayır öyle dememiş. Bir daha yoklamış, bu sefer depme atmış yeter abla. Böyle etmiş, ama Kerim filminin de kiliminin de demiş. Garıynan Gardaş olduk ama Kerim filminin demiş. Dedin mi demedin mi?
Demişiz herhalde canım, dememiş olacak olmaz ki.